Evet, merhabalar. Uzun süredir video gelmiyordu. Bugün bir çekeyim dedim, içimden geldi. Şöyle biraz kamerayı üstü alırsam daha iyi olur. Tamamdır. Bugünkü bahsedeceğim şey kilo alabilmek adına, yani kilo alma sorunu yaşayan kişilerin kilo alabilmek adına çok fazla yağ ve çok fazla şeker tüketmesi olacak. Yani bu mantıklı bir şey mi? Biraz, yani dirty bulk olarak da adlandırabiliriz belki ama yani bu dirty'den de mantıksız. Şeklinde beslenerek kilo almak mantıklı mı? Biraz bundan bahsedeceğiz. Bu durumdan bahsetmek gerekirse aslında pek de mantıklı bir şey değil. Çünkü öncelikle bakmamız gerekirse ilk olarak bunları bir ayrı ayrı ele alalım. İlk olarak yağdan bakacağım. Öğünlerinize ayrıyetten fazladan yağ koyarak, öyle mesela pilav yapıyorsunuz diyelim. Bu pilava fazladan biraz daha yağ ekleyerek bu pilavı böyle tüketmek size artıları ne olur, eksileri olur, bundan bahsedelim. Şimdi ilk olarak baktığımız zaman yağın zaten 1 gramı 8 kaloriye denk geliyor. 1 gram yağda 8 kalori var. Şimdi siz örneğin mesela pilavınızın içerisine 20 gram daha fazla yağ koysanız, ki bunu neredeyse fark etmezsiniz bile yemeğin içerisinde, 160 kalori fazlalık yapar ya bu 160 kaloride baktığım zaman uzun düzeyde ya da birkaç öğün için gerçekten farklı bir etki yaratacaktır size kilo alma açısından. Ancak kilo aldığınız besin vücudunuzda işe yaramıyor. Yani şimdi siz bu 160 kaloriyi karbonhidrattan alsaydınız, yani öyle mesela lapa pirinçten alsaydınız ya da bunun gibi işlenebilir, işimize yarayacak güzel karbonhidrat kaynaklarından alsaydınız vücudunuz bu karbonhidratı işleyerek kullanacaktı. Yani nasıl olacaktı bu? Siz şimdi 100 gram pirinç yediniz fazla diyelim. 100 gram pirinçte 400 kalori, içinde 100 gram pirinçte işte neredeyse 100 gram karbonhidrat var. İşte 80-90 gram, 90 küsür gram. 90 gramdan hesaplasam 9 kere 4'ten 360-360 kalori size çok güzel bir şey verecekti. Kalori verecekti ve ayrıca de vücut bu aldığı karbonatı kaslarda işleyebilecekti. Yani sizin bir şeyler gelişebilmeniz açısından. Ancak yağda bu böyle olmayacak. Siz evet, belli bir seviyede vücudumuzun yağa ihtiyacı var. Özellikle de hormonların gerçekten yağa ihtiyacı var. Testosteron gibi hormonlar gerçekten yağ bazlı hormonlar oldukları için gerçekten önemli. Çok fazla gerçekten dedim. Ancak siz gidip de günlük ihtiyacınız 100 gramsa siz gidip de sırf daha fazla kilo alabilmek için 200 gram yağ alırsanız vücut o 100 gramın fazla kalorisini depolayacaktır. Bunu depoladığı için de vücudunuz otomatikman yağlanacaktır. Çok fazla yağlanacaksınız ve bu yağlanma şey yağlanması olmayacak. Yani mesela bulkta şimdi çok fazla yediğiniz zaman kilo alırsınız, benim gibi, yani şu anki <laughs> halim gibi. Ama bununla orantılı olarak da kaslarınız da gelişir, vücudunuz da hacimlenir. Ancak eğer siz bunu yaparken şeye dikkat etmezseniz, doğru kaynaklar yerine bunu yağ gibi basit kaynaklardan alırsanız Vücudunuz bunu kullanamadığı için otomatikman sadece obez gibi yağlanmış olacaksınız. Sadece yağlanıp yağlanıp yağlanacaksınız, yağlanacaksınız, yağlanacaksınız. Size hiçbir şey katmayacak. Ardından definasyon dönemine geldiğiniz zaman da kilo verebilmek adına çok fazla, çok düşük kalorilere gitmeniz gerekecek. Ya da definasyon süresinin çok uzun olması gerekecek. Bu da size zaten kazandığınız kasın belli bir kısmını kaybettirecek. Bundan dolayı bu tarz bir tercih, eğer yani ideal kilonuz sizin boyunuz 1.90 ve 70 kilo değilseniz çok tercih etmemeniz gereken bir şey. Yani önermiyorum. Olabildiğince temiz artmak daha iyi. Az da olsa öz olsun. Yani 1 kilo kas koyacağım diye 15 kilo yağ koymaya hiç gerek yok. Zaten zamanla olacaktır. Önemli olan biraz daha yeme düzenine ve kaloriye sabit kalmak. Yani bir kalori hesabınızın olması. Çok yiyorum diye bir düşünce zaten saçma. Çok yiyorsun. Ne kadar çok yiyorsun? Sen yediğin besinleri tartıyor musun? Hayır. Neyi kadar yediğini biliyor musun? Hayır. Makro mikro hesabın var mı? Hayır. Çok yiyorum. Neye göre çok yiyorum? Doyana kadar yiyorum ya da patlayacak gibi hissediyorum. Patlayacak gibi hissedene kadar yediğinde zaten muhtemelen bu senin vücudunun alışık olduğu bir beslenme düzeyi ve o beslenme düzeyiyle görüyoruz ki bir şey elde edememişsin. Patlayacak gibi olmanın da üstüne çıkman gerekiyor ki gerçekten bir kütle koyabilesin. Şimdi şeker tarafına geliyorum. Besinlerimize şeker koymak. Bunu görüyorum. Gerçekten bu saçmalığın en büyük daniskası. Bu yağdan da kötü ve bir dönem benim de yaptığım bir şey. Yapabileceğiniz en büyük yanlışlardan biri de bu. Cici bebe gibi besinler içlerinde karbonat bulunduruyor. Evet ama karbonatlarının birçoğu şekerden geliyor ve bu da berbat bir durum. Şimdi ne yapıyorlar? İşte süt, bal, cici bebe karıştır ye. Çok yanlış bir tercih. Gerçekten çok yanlış bir tercih. Bir de bunun içerisine bir de biraz da yağ döküyorlar. Evet, gerçekten bir kalori bombası oluyor. Yani baktığınız zaman işte sanırım tükürdüm, <laughs> kamerada gözüktü mü bilmiyorum ama gerçekten tamam bir kalori bombası oluyor. Örneğin bir öğünde 1000 kalori alıyorsunuz. 1500 kalori alıyorsunuz böyle ufacık bir içecekten. Şu boyda ufak bir içecekten 1500 kalori alıyorsunuz. Evet, bu defterde baktığınız zaman çok güzel geliyor olabilir ama aldığınız kalorinin hepsi işe yaramıyor. Bir kere zaten şekerden alıyorsunuz. Şekerden aldığınızı vücut bir pirinçten almışsınız gibi kullanmıyor. Aynı yağda anlattığım gibi yani. Girip de küp şekerden kalori almakla pirinçten kalori almak aynı şey değil kesinlikle. Vücudun işleyememesini geçtim. Vücudun insülin direncine de çok büyük zarar verdiği için bu sefer aldığınız temiz karbonatı da artık vücut işleyememeye başlıyor. Belli bir yerden sonra vücudunuza çok fazla insülin direncine zarar verdiğiniz. Burada sivilce var. Çok dikkatimi dağıttı da pardon. Vücudunuzun insülin direncine çok fazla zarar verdiğiniz için vücut aldığınız temiz karbonatı da artık işleyememeye başlıyor. Normalde örneğin vücudunuz 100 gram Çok katı bir diyetten çıktınız diyelim. Vücuda 100 gram karbonhidrat aldıysanız vücut bunun 100 gramını da işler, kullanır. 500 gram karbonhidrat aldıysanız işte kalori düzeyinde söylüyorum tabii ki. Bu 500 gramın 400 gramını kullanır, 450 gramını kullanır. Ama siz işte bu işi ya o 400 gram, 450 gramından da fazlasını kullanır muhtemelen. Ama siz gidip de sürekli bu tarz şekerli beslendiğiniz zaman vücut belli bir yerden sonra insülin direnciniz zarar görmeye başlıyor ve vücudun karbonat işlenebilirliği azalıyor. O 4 işte 470 gram 460 oluyor, 450 oluyor, 400 oluyor. Belli bir yerden sonra vücut depolamaya yöneliyor. Yani siz şimdi karbonatı alıyorsunuz vücudunuza, evet kaslarınızın buna ihtiyacı var ama vücut bunu kaslarda işlemek yerine depolamayı tercih ediyor. Böyle olunca da hem kas gelişiminiz zarar görmüş oluyor hem de doğru orantılı olarak da kilo alıyorsunuz. Ancak kaslarınız gelişmiyor. Bu benim yaptığım en büyük hatalardan biriydi. Gerçekten asla da yapmanızı önermediğim bir şey. Çok kilo alabilmek adına, yani amacınız kas kütlesi koymak evet ama bir kiloya takılıyorsunuz ve o kiloya ulaşabilmek adına kirli beslenmeye başlıyorsunuz. Ben geçen sene 110 kiloya çıkacağım diye bu şekilde yapmıştım ve bu da yaptığım en büyük hatalardan biriydi. Bunları biliyor olmama rağmen boş ver yapıp gerçekten de çok şekerli ve kirli beslenmiştim. Tabii böyle olunca da evet kilo yükselmiştim ama gerçekten yükseldiğim kiloya değecek bir kas kütlesi belli bir yerden sonra elde edememeye başlamıştım. Tamam 100 kiloya kadar her şey çok güzeldi. Ancak 100 kilodan sonra işler zorlaştığı için tabii yurtta da kaldığım için, geçen sene de yurtta kalıyordum. Yurtta kaldığım için de çok da fazla besin seçeneğim olmadığı için, yani gidip de evdeki gibi kendime öğün hazırlayamadığım için ya da farklı şeyler yapamadığım için daha çok böyle işte cici bebe tarzı besinlere kaydım. Tabii bunlara kayınca da otomatikman dediğim gibi insülin direncim biraz zarar gördü ve karbonhidrat işlenebilirliğim düştü. Tabii şeker de girdi işin içerisine. Tabii böyle olunca 100 kilonun üzerine 10 kilo daha koydum. Evet 110 kiloya çıktım. Bulk sezonunu 110 kiloda tamamladım. Ama bu 10 kilo içerisinde kaç kilo kas ekledim ya da kaç gram kas ekledim? Bu tartışılabilir bir şey yani gerçekten. Ve formda rezalet hale gelmişti 100 kilodan sonra. 100 kiloya kadar çok güzel giden formum 100 kilodan sonra artık rezalet olmaya başlamıştı. Çünkü hacim almıyordum. Yani aldığım hacim çok azdı. Hacmin zıttına sadece safi yağ alıyordum. Sürekli sadece göbeğim ve bacaklarımda toplanan bir yağ kütlesi vardı. Yani böyle bir enime doğru bir şey genişlemiyordu. Bundan dolayı da sizin bunu yapmanızı önermem. Diyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim. Uzun bir süre sonra video geldi. Gelmez diyordum ama geldi. Evet. Bundan sonra bir video daha çekeceğim. Ya. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.